Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Profesör ailesine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir e, soru cevap videosu yapıyorum. Soru cevap, herkes diyor ki soru cevap yapalım diyor. Tamam yapalım diyor. Herkes beni merak ediyor. Tamam, ben de soru cevap yapıyorum. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz. Çocukken en çok sevdiğin yiyecek neydi? Ben bunu e, şimdi ben hani dokuz yaşındayım ya arkadaşlar. E, o zaman ben bebekliğimde olacak. Hep köfte patates derim. Cevap, birinci cevap köfte patates. İkinci soru. En çok dinlediğin şarkı nedir? E, Edis Mantılar tabii ki. Üçüncü soru. En çok sevdiğiniz özlü söz nedir? Bunu pas ediyorum arkadaşlar. En çok keyif aldığınız iç mekan, dış mekan aktivite nedir? Hmm. Bunu da pas edelim mi arkadaşlar? Tamam. Yapmayı en çok sevdiğiniz iş nedir? Tabii ki tatlı yapmak. Beşinci sorumuzu da yaptık. Altıncı sorumuza geçiyoruz. En çok sevdiğiniz egzersiz çeşidi nedir? Hemen söylüyorum. Tabii ki futboldur. Yedinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Günün en sevdiğiniz anı, haftanın en sevdiğiniz günü, yılın en sevdiğiniz ayı hangisidir? Hmm. Arkadaşlar biraz bu biraz uzun olduğu için e, e, bunu pas ediyorum. Pas ed- ediyoruz. Sekizinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. En sevdiğiniz ulaşım aracı nedir? En sevdiğiniz. Tabii ki taksi. Ben taksiyi çok severim. Dokuzuncu. Vücudumuzun en çok sevdiğiniz bölgesi nedir? Arkadaşlar kalbimiz olmazsa yaşayamayız değil mi? Evet. Tabii ki kalp. Benim soru, e, cevabım kalp. Onuncu soru arkadaşlar. En çok sevdiğiniz ses nedir? Ee, kız arkadaşımın sesi. Bir de a, hayatın sesi. Kuşların cik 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 diye ses çıkaranlara, annemin, babamın, ablamın e, sesleri çok güzel işte. E, bugünlük yeter arkadaşlar. E, videomuza sona erelim. Görüşmek üzere. Bye.